Merhaba Ponçikler. Bugün sizlerle birlikte P K X D'ye yeni gelecek olan fotoğrafları göstereceğim. Ve ben görünce çok heyecanlandım. Umarım siz de çok heyecanlanmışsınızdır ve görmek istiyorsunuzdur. Çünkü arkadaşlar ben görünce <laughs> biraz delirdim. <laughs> Arkadaşlar be. P K X D'nin şeyini bitmesi, e, güncellemesinin bitmesine çok az kaldı. Sıfır gün sıfır saat yazıyor arkadaşlar yanda. <laughs> Ve ben çok heyecanlandım arkadaşlar. Şimdi gerçekten size bir şey demek istiyorum. İsterseniz tahmin edin. Videoyu durdurup. Arkadaşlar şimdi geliyor. <laughs> Gösteriyoruz fotoğrafları. Hazır mısınız? Hadi başlıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ekranımızdayız ve ben gerçekten çok heyecanlandım bunu görünce. Gördüğünüz gibi burada bilim adamımız var ve kıyafetleri benim tarzıma efsane olacak. Arkadaşlar ben gerçekten bir güncelleme geldiğinde gece sabah her zaman oynuyorum. Gördüğünüz gibi bilim adamımız okulu gösteriyor. Ne? Okulu gösteriyor, konfetiler var. Işık var. Durun. Pet gün mesela e, hayvan yere geldiğinde de konfeti vardı. O zaman buraya yeni bir yer gelecek. <gasps> Arkadaşlar ışıklar da koymuşlar. Acaba içine ne gelecek? Laboratuvar falan mı gelecek? Ben çok merak ettim. Arkadaşlar bir kıyafetini incelemek istiyorum. Gördüğünüz gibi gerçekten çok tatlı, benim tarzıma uyacak bir şey ve altı da dümdüz güzel bir şey var. Ve diğer fotoğrafa geçmek istiyorum. Evet. <gasps> Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir doktor kızı var. Arkadaşlar elinde. Oh. Oh. Arkadaşlar çok tatlı. Gördüğünüz gibi yeni gözlük gelecek bence doktorluk sesinde. Gördüğünüz gibi çok tatlı bir gözlük var. Aa, tişört çok tatlı. Eldivenleri de var. Elinde bir şey tutuyor. O şey mi gelecek? Setler olacak. Galiba gelecek öyle.
Altlara bakalım. <gasps> Çok tatlı. Ben bunu takarım. Arkadaşlar bildiğiniz sarılı bir tişört. Sonra o altı giyersiniz. Çok tatlı olur arkadaşlar. Ben gerçekten de bunu çok sevdim. Diğer fotoğrafa bakmak istiyorum. <gasps> Arkadaşlar orada ev eşyası mı bu? Oradaki şey. <gasps> Çok güzel bir bilgisayar şeyi falan olurdu evlere bundan. Arkadaşlar <gasps> çok güzel doktor malzemeleri var. İlaç var orada. <gasps> Durun. Belki de oradaki sevgi işaret emojisinde ve iyi misin kötü müsün anlamında eğer bir, bir şey olacak. Galiba hastalanabileceksin hastalandığında falan. Bilmiyorum ama bence çok güzel bir şey gelecek bu güncellemeden. Oh my god. Arkadaşlar <laughs> koronavirüs bulucusu gibi gördüğünüz gibi bir şey var. Elinde de bu adamın bir şey var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar çok güzel. Şuraya bir bakalım. <gasps> Yanında laboratuvar eşyası var. <gasps> Deney şeyleri böyle iksirler. Arkadaşlar diğerinde de böyle Oh my god. Gözlüğüne bakın. Hava kapalı. <laughs> Çok havalı. Arkadaşlar bu gözlük ve mavili, yeşilli, beyazlı tarzlarda çok iyi uyardı. Burada iksirler falan var. Gerçekten güzel bir şey geliyor. Aa, Aşçılena. Arkadaşlar çok tatlı. Evinde bir tava var. Çok tatlı önü. Aa, bir tane elinde ama şey var. O zaman eldiven tek elli bir şey olacak. Gördüğünüz gibi aşçı şapkası var arkadaşlar. Durun. Ne? Cu cu. Aha! Bir şey fark ettiniz mi? Dondurma şeyi vardı. Orada dondurma var. Durun bundan galiba. Şurada da içecek var. İçecek yeri dondurma yeri. Besbelli efsane. Arkadaşlar gerçekten çok güzel burası. Dön dön dön. Vlogger Jenny arkadaşlar çok güzel. <gasps> Arkadaşlar gözlüğü diğerlerinden de güzel. Kanat da var gözlüğünde. <gasps> Arkadaşlar Çok güzel, elinde kamera var. Ceketine bir bakın. Dur ne? Arkadaşlar burada kalp emojisi falan var. Burada ağaç şeklinde bir şey var. Ve buton var. Dur. Eğer ağaç gibi bir şey varsa orada ve burada emo emoji ağaç. Arkadaşlar emoji ağaç gelecek bence orada. Burada da çok tatlı bir koltuk var. <gasps> Yerim ben. Yerim. Galiba eldiven falan olacak bunda böyle. Bilmiyorum. Arkadaşlar gerçekten bence çok güzel. Hemen biraz daha ayrıntı bakacağım. Bir şey fark ettim galiba. Wait a minute. Arkadaşlar burada telefon var. Telefonu koyabilecek misiniz? Merak ediyorum. Yalnız arkadaşlar şu detaya bir bakın. Kanat koymuşlar. Emoji ağaçta da farklı emojiler var. Belki orada emoji alabiliyorsundur. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten ben çok sevdim. Meslekleri gerçekten çok merak ediyorum arkadaşlar. Umarım çok umarım hemen çabucak gelir arkadaşlar. Direkt güncelleme ve eminim ki çok güzel bir meslekler falan, çok güzel meslekler gelecek. Blogger Jenny, e, sonra aşçı Lena, sonra işte doktor falan da var. Gerçekten başka yeni şeyler gelecek mi bilmiyorum. Ama umarım siz de sevmişsinizdir. Videomuzu abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bye. Bye. Dun dun dun.